Keyfime yok diyecek yok. Yemin etsem başım ağrımaz.
Ba gel bostana gel vay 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 vay.
Tarhana yapımımız tüm hızıyla devam ediyor. Yalnız tarhana bayağı meşakkatli bir iş. Çünkü o kadar sebzeyi yıka, doğra. Bu arada tarhanayı pişirip yapanlar var. Böyle sebzeleri haşlayıp yoğuranlar var ama babaannem hep çiğden yapıyordu. Biz de çiğden yapıyoruz. Çünkü sebzenin hem vitamini kaybolmuyor hem de gerçekten kokusu falan içinde kalıyor. Baharat, salça, yoğurt onlar konacak. Buna Anadolu'da un tarhanası diyen de var. Bizim oralarda macir tarhanası diyorlar. Tabii Maraş'ta falan böyle buğdaylı yoğurtlu yapanlar da var ama bizim tarhanamızda kırmızı biber özellikle çok olur. Domates çok olur, yeşil biber, kuru soğan, nane, dereotu. Ondan sonra cima maydanoz. Yoğurdunu koyuyoruz işte. Tarhana otu muhakkak. Ondan sonra cima bunları yoğuruyoruz. Yalnız bunu 21 gün, bir hafta 10 gün ekşitenler var da biz ailece çok ekşi tarhana sevmiyoruz. Yani 24 saat ya da 2 gün en fazla tutup ondan sonra seriyoruz. Damak zevkinize bağlı. Bolca sarımsak koyduk içine. Şimdi bir de ben bunları kıyma makinesinden çekip süzgece döküyorum. Orada biraz suyunu süzdürüp yoğuruyorum. Çünkü çok... Arkadaşlar elim tarhananın içinde şu anda yoğurmaya devam ediyorum. Önce sebzeleri falan karıştırdım. Sonra ununu ekleyeceğim.
Öyle bir geçer zaman ki dediğim aynıyla bak.
Şu an film yani olarak sultan bile olsa gerçekten artık kalkamayacağım yerimden. <coughs> Yani yorulduğumu hissetmiyorum. Hissetsem de umursamıyorum ama şu an gerçekten hava serin. Bir tabak mısır annemgile indirdim. Bir tabak mısır da kendime aldım. Gamze Hanım da karşımda böyle uzanmış terasın serinliğinde fiile fil.
Uyanık var ya bak. Şimdi sarımsağı soğanı falan soydu sağ olsun bana, yani biberleri falan ince ince doğradı. Neyse bütün tarhana boyunca ayaktaydı, her şeye yardım ettim. Baktı ki tarhana bitiyor, bulaşıklar var burada. Bir baktım öyle ızıycık naylon kot olmuş, gözleri almış ki.
Vallahi içim gitti.
<laughs> İçi gitti.
Kafayı koyduğum gibi gitmişim. Nasıl beni yoruyorsun işte gör.
Onun üstünü örttüm. Yalnız bütün mutfağı bitirdim. Bulaşıkları bitirdim.
Vallahi sana helal olsun. Uyandım ki hiçbir şey yok.
Bir baktım. Ah, Gamze Hanım uyanmış. Ah, Gamze Hanım uyanmış. Yok ama sağ olsun bir ton. Yalnız karım leş gibi sarımsak kokuyor. Ben leş gibi kimyon soğan.
Leş gibi soğan kokuyor.
<laughs> Biz ikimiz çemen gibi.
Bugün günlerden pazar, onu da yağmur bozar. Çıkma yavrum dışarı, nazar ol.
Neler neler gelir geçer, her şey unutulur.
Deli, deli, deli gönlüm deli. Hop, hep beraber. Hazırlandıktan sonra dışarı çıkmadan son kez evi şöyle bir süpürgeyle dolanmak. Arkanı toplu bırakmak, eve geldiğinde de pırıl pırıl bir evle karşılaşmak. Şimdi evi bu şekilde bırakıp gidersem rahat rahat gezebilirim. Hiç kulağım gözüm de arkada kalmaz. Erkekler genelde kadınlardan daha çabuk hazırlandıkları için bence bu bekleme aşamasını bu şekilde değerlendirebiliriz. Yaz demedim, kış demedim, evlendim. Tırırırırırım. Şimdi düğünümdeki limonlu ve kakaolu dondurma olan arkadaşlarımla yine klasik 2 ayda bir yaptığımız sushi yeme gününe gidiyoruz efendim. Taranay. Şoför Nebahat da görmüş olduğunuz gibi. Maşallah subhanallah. Nasıl güzel sürüyor, nasıl güzel sürüyor. <laughs> Ben de yerlene yerlene gidiyorum Erol. Bir güzel esiyor ki buradan. Oh.
Ki ben de yani orada olursam.
Tersi anladın mı? Ben de evde diyorum keşke şu köşede otursam böyle izlesem ama yok. O yüzden burada da ben oturacağım.
Taneden.
Evet.
Eczane mi satıyor?
Limonlu dondurma arkadaşım gelmiş ama klasik kakaolu dondurma arkadaşım yine yok. Her buluşmada olduğu gibi bir insan hiç mi şaşırtmaz? Kaç senedir buluşuyoruz?
Çok. Her seferinde ilk ben geliyorum yalnız. Bilmem farkında mısınız?
Canım arkadaşım. Çünkü en çok acıkanımız sensin. <laughs> Bu arada Semra da az yemiyor ama. Ha, önceden buluşurken otomatikman hastanede hep birlikte çıktığımız için geç kalma bir olanağı yoktu ama şimdi herkes ayrı yerden geldiği için. Şimdi aradık 20 dakika dedi. Diyor ki o kesin diyor evdedir daha çıkmamıştır. Buradan da kendisine sitem ediyoruz ama eminim ki sizin de arkadaş gruplarınızda bir tane var.
Ya kesin ama var ya.
Bizde de Semra var. Ben böyle bir şeyi nasıl fark etmem? Sümeyra bana düğünde takı takmamış.
Canım unuttum takını evde geldim.
<laughs>
<laughs> Gerçekten unuttum.
Gerçekten unuttun mu kız?
O kadar aceleyle geldim ki.
Ha evde unuttun.
Evet.
Ben de düğünde takı takmayı unuttun zannettim.
Hayır canım benim, getirmeyi unuttum.
Ya da dedim o sıraya girmek mi istemedin?
Hatta bana sen şey dedin. Fotoğraf çekiliyoruz dedi ki kız takı da çekildik ya, ben böyle yaptım. Ben takı takmadım ki dedim, duymadı bile. <laughs>
Ha o kalabalıkta da sen şimdi bunu Gamze'nin yanında taktın bir de gözü el altı verseydin ya. <laughs>
Ha? Ver ver ver. Doğru.
Hiç politik değilsin hiç hiç. Herkes şeyi sormuş ki Gamze Hanım bu masada ne yiyor? Kendisi bu tatlı acılı bir tavuk var. Onu yiyor. Noodle'ı seviyor. Noodle da yiyor. Bir tek sushi yemiyor. Sushi bu arada pişmiş sushi, çiğ değil. Ama tavuğu beğendin değil mi?
Evet, tavuğu seviyorum.
Tavuğu seviyor. Noodle zaten hastası biliyorsunuz. Makarna türevi olduğu şeyler. <laughs> Çeyrek altın da burada bu arada. Birkaç kişi de yazmış ki Sümeyra Hanım ne kadar akıllı. Düğünde kalabalıkta araya kaynardı. Burada özellikle taktı diye.
Herhalde.
Canım o kadar temiz ve saf kalpli bir çocuğum ki takı takmadığını bile anlamamışım.
Herhalde yani.
Görüyorsunuz değil mi?
Yakında anlardın ama rezil ederdin.
<laughs>
Bunu göze alamazdım Kadir.
Başkası olsaydı vallahi arar ertesi gün söylerdi ama benim yufka yüreğim, temiz kalbim, tok gözlülüğüm her zaman gözümün. Ay kendimi tanımasam ben bile inatçı. Bu arada Semra Hanım hala yok. Bakın masası ve tabağı boş. Sümeyra Hanım 8. sushi'yi hüpletti ama Semra Hanım'ın tabağına birazdan kırmızı karanfil koyacağız. Ekranda görmüş olduğunuz gibi 7.30'da geleceğim dedi. Saat 8.23. Allah seni kahretmesin. Demek bir de sen evlensen düğüne nasıl yetişeceksin Allah bilir.
Tekrar şu biberler sat.
Bir şey değil mi?
Bir şey diyeyim.
Yüzünü unutmuşum, tanıyamadım uzaktan.
Hayır.
Ha,
Bak senin kaçak çayını getirdim.
Ha, yemezler bu numaraları.
Unutmuştum.
7.30 dedi, 8.45 oldu. Kız sen yarın bir gün evlenen düğüne nasıl yetişeceksin? Ha sen?
Çıkarsana şu çeyreği, üstünde mi kalacak düğünde de?
Düğünden kal. Bana bak bana.
Ya şimdi oraları karıştırma.
Sen 12 aylıksın galiba.
Biz yeni evlisin.
Bu kesin 9 ayda doğmadı, 12 ayda anca doğdu. Karım da artık öğrendi senin geç kalmalarını.
Oturun.
Kaça
Yani Iğdır'dan gelirken getirmişler. Benim kayısılarımı getirebildin mi? O kadar bekledi ki kayısılar. Kayısılar ne oldu?
Reçeli getireceğim anca onu getirebildim.
Ben geç kaldım, reçellerimi getirdim.
Yapmak seni döveceğim.
Canımsın. Hiç mi huyu değişir? Yalnız bak gene ben seni tanıdım. Tanımadı seni.
Ben diyorum ki yok Semra değil diyor. Herkes bebekle gittiler yani. Ben sedyeye geçtim, oturdum, üstümü örttüm, böyle ayağıyla kapıyı açtı.
<laughs> Sihir aradı çatalda.
Köpek gibisin, hiç de bir şeyin yok. Kim der bu karı şimdi doğum yaptı dedi.
Ama gerçekten öyleydi.
Dedim ki uğraşma benimle.
<laughs>
Ben doğum yapmışım.
Doğurmuşum zaten.
Hayır, üstünde yeşiller var, her yeri örtülü, kafası böyle dimdik ayakta duruyor. Ama
Kendim geçtim sedyeye kız. Kimse kalmadı, herkes çocuğun yanına gitti.
bak yalan mı söylüyorum?
Sadece arkadaşım geldi.
Canım arkadaş, çünkü bir doğumda en önemli şey ana.
Evet.
Ya ana. Sen gitseydin o çocuğun hali hoş şimdi de çok farklı değil ama olsun gene.
Canım.
En azından bir ana var mı? Var başında.
Ben bir şey unuttum da ona bakıyorum şu anda.
Ne unuttun?
Sus, sus, sus. Rica ediyorum sus. Kapat videonu, efendi efendi söyleyeyim. Kötü günler geride kaldı.
Şimdi burada bir şans kurabiyesi var. Bakın fallarımıza bakın. Bana çıktı ki pek yakında yeni bir anahtar alacak.
Fala fala.
Hayırlısıyla demek bir ev daha alacağım. Karıma çıkan zaman her şeyden kıymetli, zevk almadığın işlerin peşinden koşmamalısın.
Tabii ki temizlik.
Klasik <laughs> temizlik. Sümeyra Hanım yeni işten ayrıldığı için çabalarının sonuçsuz kalmadığını görmek moralini yükseltecektir.
Hadi inşallah.
Beddua ettikleri herhalde yamulacak diye düşünüyorum.
İnşallah.
Geçmişten gelen bir problem.
Semra abla senin geçmişin, geleceğin, her şeyin problemi. <laughs>
Bir an dedim ki bir şey gelecek.
Neyse geçmişini geleceğini.
<laughs>
Bana da öyle geldi. Gelmişim.
Geçmişten beri var olan problemler bir bir çözülüyor.
Ama Kadir bir an dedi ki geçmişte geleceğini.
Ama bak bir şey diyeceğim, işe girdin. Demek ki her şey yavaş düzelecek hayırlısıyla. Rabbimden ümit kesin, bizim bir akrabamız vardı, Allah şifa versin.
Aşkım al yeşil.
Ben hastanede temizlik görevlisiyken bana yeni bir temizlik arabası almışlardı ama cillop gibi, bir de gri güzel afil afil. Bütün yoğun bakım ekibini başına topladım, bir de kırmızı kurdele taktım, alkışlarla temizlik arabamı çektim. Bir saat sonra da yerleri paspaslamaya başlamıştım. En komiği bir gün Semra abla bir doktoru hiç sevmiyor, ondan da bilgilendirme yapmak istemiyor. Çünkü doktor çok uzun uzun konuşuyor. Bana dedi ki masanın altına giriyorum dedi. Doktor gelirse dedi sakın Semra burada deme dedi. Şimdi Semra abla masanın altına girdi. Ben de buraya oturtturdu ki doktora mimik yaparsam oradan görsün beni diye. Tabii ben bunu
Senden başka çünkü kimse şikayet etmezdi.
Semra abla masanın altına girer girmez büyük A4 kağıdına ben Semra abla masanın altına yazıp masanın diğer tarafına yapıştırdığım için doktor içeri girer girmez bana bakıyor. Ben tabii mimik yapamıyorum Semra abla bana baktığı için. Doktor tabii masadaki yazıyı okur okumaz Semra ablanın masanın altına geldi. Şey hani lise öğrencisinin böyle masanın altına müdür yakalar ya. Semracığım çıkar mısın dışarı diye. Semra abla çıktı, yürürken arkasına bir döndü ki masada bu kadar Semra masanın altında yatıyor ya.